Bütün sağlık çalışanlara hep tavsiyelerde bulunuyorum. Bizim kardeşlerin hepsine de ve bize ulaşanlara. Diyorum ki bol bol Allah'ı zikredin, Allah'a isyan etmeyin. Bu başınıza geldi. Bu gerçekten sağlık çalışanları şu anda bu koronavirüsünden dolayı ölmüş olsalar şehit hükmündeler. Aslında bu virüsten dolayı ölen sağlık çalışanların devlet şehit hükmü oluşturması lazım. Çünkü yani gerçekten zor şartlarda şu anda görev yapıyorlar. Allah onların yardımcıları olsun. Ama sağlıkçıların hepsi de e, bu benim kendimce onlara önerilerim. Abdestli olmaya gayret etsinler. O e, bütün her şeylerini abdestli bir şekilde giysinler. E, çıkarmadıkları müddetçe onların üzerlerine mest edebilirler abdestleri kaçtığında. Öyle namazlarını kılabilirler. Ve Allah'ı çokça zikretsinler. Tevhide devam etsinler. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye. Ve Cenab-ı Hakk'a da yalvarsınlar. Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver diye. Bu normalde dinsiz, imansızlara bakmayın. Siz böyle imanlı bir şekilde, ihlaslı bir şekilde hastalarınıza yaklaşın. Bunu bir vatan meselesi olarak görün. Bunu böyle bir vatan meselesi olarak görün ki canhıraş çalışın. Yani şöyle düşünün. Bunların hepsi de birer birer tecrübe olarak görün. Örnekliyorum. Bir savaş oldu, bir deprem oldu, bir felaket oldu. Böyle şeyler yaşandı. İnsanlar bu tip şeylere alışkın olması lazım. Alışması lazım. Bilemiyoruz ki Cenab-ı Hak bizim önümüze ne koyuyor. Bakın aniden bütün dünyaya allaç pamuğu gibi attı bir virüs. Başımıza ne geleceği belli değil. Vallahi zengin dinlemedi, fakir dinlemedi. Kral dinlemedi, kraliçe dinlemedi, sokaktaki insan dinlemedi. Allah size yardım etsin. Cenab-ı Hak kalbinize basiret versin. Elinize Cenab-ı Hak basiret versin. Gözünüze basiret versin. Yaptığınızı ettiğinizi Allah sizin gönlünüze, kalbinize ilham etsin. İlham ile yürüyüp şu insanların şifasına sebep olun. Allah muininiz olsun. Allah'ı zikretmeye devam edin inşallah.